Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Super Bear Adventure oynayacağız. Sizlere Super Bear Adventure'da ayıların ve çıkartmaların yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu arada size e, kanal hakkında biraz bilgi vereyim. Ee, kanalda videolar en az on altı dakika veya on altı dakikanın altında oluyor. Çünkü uygulama on altı dakikanın altında olmazsa e, kendisi kapatıyor. E, sonra arkadaşlar kanalıma bakarsanız kanalda iki üç video olduğunu görürsünüz. Yani YouTube'da geçen yıllarda başlamıştım. Sonra sonra bırakmıştım, kanalım duruyordu ama belki izlenme falan alır diye. Ee, arkadaşlar ondan sonra dedim canım video çekmek istedi. Yükledim uygulamayı. Başladım çekmeye videoyu. Arkadaşlar. E şurada bir gitsin ya. Allah Allah. Arkadaşlar. Yani ben oyun oynarken bir an mesaj geliyor. Az önce çekmeye çalıştım oldu. Editlemeyi tam bilmediğim için video beş saniye oldu. <laughs> Oy oy oy. Hep ablam editliyordu. Şimdi olmaz. Siz daha sonra yap demişti. Ee, daha sonra yaparız demişti. Ben de denedim kendi başıma editlemeye falan. Olmadı. Ee, arkadaşlar. İşte şimdi tekrar deniyorum. Yani gene olmazsa arkadaşlar kötü olacak. Kötü olacak. Ee, arkadaşlar ondan sonra size bir şey itiraf edeceğim. Bunu her yanlış videodan sonra tekrar söylüyorum. O da ben aslında bir çocuğum. Şimdi arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Bu garip bir bilgiyse G yazın. Garip değil, garip olan bir bilgi ise on yazın. on. Ne alaka bilmiyorum. Yatağına kon. on diyelim, yatağına kon diyelim. Saat on, yatağına kon. <laughs> Koyduk arkadaşlar bu. Ay koyduk diyorum. Aa, kurtardık bu ayımızı da arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar yavaş gitmek istiyorum. Yoksa video çok kısa oluyor. Uzatmak için bir şeyler yapmam gerekiyor. Falan filan. dokuz dakika falan oluyor video. O yüzden burada yavaş yoldan gidiyorum. Ama size speedrun yapıyorsanız, yani tüm ayıları altın kurtar çalışıyorsanız nereden gitmelisiniz onları falan göstereyim size arkadaşlar. Neyse. Aa, bak arkadaşlar, bu ayıyı kurtaracakken speedrun yapıyorsanız öyle geçebilirsiniz. Az önce gösterdiğim şekil geçebilirsiniz arkadaşlar. Medline ayımızı da kurtardık buradan. Kaldı tek bir ayımız arkadaşlar. Hmm, yani tek bir ayımız dediğim iki ayımız kaldı. Ama bu videoda tek bir ayımız kaldı. Çünkü arkadaşlar ee, ben oyunda e, parayla alınan ayılar için başka ayrı bir video yapmak istiyorum. Ama video çok kısa olursa yaparım. Belki. Ee, şimdi e, diğer ayı çok yakınımızda arkadaşlar. Belki video gene uzamazsa, video gene kısa olursa o zaman size bir şey göstereyim. Ama şey yapmayayım ya, göstermeyeyim. Sizle konuşuyorum daha iyi. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ses gelmiyor ya. Konuşamıyorum ya sizle. Chat yok ya. Onda. Aa, ne? Bak tam Aa! O ne korktum. Dibimde beliydi, korktu. Ondan aa! Jumpscare attı. Ondan aa! Diye bir ses çıkardım arkadaş. Yoksa ben neden aa! Diye bir ses çıkartayım ki? Değil mi? <laughs> Evet, Berry, Berry. Çok yaşa Berry. Berry, Brawl Stars'taki Berry. Bekleyin arkadaşlar. Bir şey yapmak istiyorum. Bir şey denemek istiyorum. Evet. Deneyeceğim. <laughs> Yapamıyorum, tamam. Ana! Arkadaşlar gördüm. Yapacağım, yapacağım. Hatta boss gene geliyormuş. Gelmiyor. Tamam. Ana. Bunlar biraz daha dışarıda gibi ama. Çıkış nerede? E, bak gene gördüm. Gene gördüm. Çıkışın oradalar. Tekrar bakacağım. Hı hı. Aa, yok. Neyse arkadaşlar. Ha, şimdi size çıkartmaların yerlerini göstereceğim. Siz hayatınızda hiç Mona Lisa tablosunu gördünüz mü? Gördünüzse buna çok şaşıracaksınız. İşte burada Mona Ayı. İsmini ben koydum. Mona Lisa, Mona Ayı. <laughs> Arkadaşlar burada ise hmm, yüzen Sicika çıkartmamız var. <laughs> Adını gene ben koydum. Çıkartmaların adlarını ben koyuyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada da gözlüklü kaplumbağa çıkartmamız var. Ama ha, normal gözlüklü değil. Havalı gözlüklü kaplumbağa. Arkadaşlar Kaplumbağa köyündeki şeyler bu kadardı. Ben Ayı köyüne geri döneyim, geri geleyim. Evet arkadaşlar geri geldim. Video çok kısa oldu dediğim gibi. O yüzden size bir şey göstereceğim. Vadisinde. İlk şurada bir şey var. Bunu böyle kırabiliyorsunuz arkadaşlar. İki. Buradan böyle atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Üç. Aa, dört tane vardı sanırım. Üç veya dört tane var. Burada Sicika'nın annesi var.
Herhalde dört veya beş var. Ama oradaki burada bir yer var. Be, dört. Şimdi arkadaşlar burada da şey var. Bir yer var. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi. Ama ayılar üzerinde değil. Birisini kardeşim uyurken verdim. Uyandığında her huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli diyor. Hiya, dolap. Yatak. Arkadaş. Her neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Doğum günü ne zaman diye sorarsanız doğum günüme daha çok var arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay.